Merhaba arkadaşlar, bugün Starfield'ın incelemesiyle karşınızdayım. Hiç uzatmadan videoya geçelim. Şöyle. Öncelikle incelemeye başlamadan şunu söylemek istiyorum. Bu oyunu beş on saat arası oynayıp sıkıntıdan patladığım için de devam edecek gücü kendimde bulamadım. O yüzden incelemem beş on saatlik kısmı için olacak. Şimdi yarım akıllı arkadaşlar gelip
yetmiş seksen saatlik oyunu beş on saat oynayıp inceleme mi yapılır lan? Bir bok bildiği yok bunun
diyecekler. Onlar hiçbir yorum yazmadan söyleyeyim. Övüp bitiremediğiniz bu oyun o kadar boktan ki üstelik maalesef sadece beş on saat katlanabildiğim için bu oyunla ilgili söylenen kolpaları anlatacağım ki herkes neyin ne olduğunu görsün. Bugün garibanların cebindeki son parayı büyük firmaların desteğiyle tırtıklamaya çalışan influencerların oyununu bozmaya geldim. Öncelikle yaklaşık on üç on dört tane konu başlığımız olacak. Onları say say ilerleyeceğiz dostlar. Hikaye. Arkadaşlar bakın beni tanıyorsunuz. God of War'la ilgili yaptığım teoriler de ortada. Az çok kalemime güvendiğinizi de düşünüyorum. Bakın bunu çok net söylüyorum. Bethesda bana sadece bir ay versin. Anam avradım olsun, bundan en az bin kat daha kaliteli senaryo yazarım.
Siktir lan.
Bakın bunu kolay kolay ağzımdan duyamazsınız arkadaşlar. Hikayeye bakar mısınız? Siz madencisiniz. Kimsenin bilmediği bir yere siz girip gizemli bir taşa dokunuyorsunuz. O taş da evrenin bilinmeyen bir sırrını falan taşıyormuş. Dokunduğun an bayılıyorsun. Gözünü açıyorsun, ablanın teki bizi dışarı çıkartıyor. <laughs> Nereden çıktığı belli olmayan bir adam bize gemisini veriyor. Diyor ki sen bu taşa dokundun koçum benim, böyle bir örgüt var, onlar bu işleri araştırıyorlar. Sen de git onlara katıl. Al gemimle robotum da senin olsun. Sonra örgüte gidiyorsun. Götü boklu bir madenci olmana bakmadan seni evrenin sırrını araştırmak için aralarına dahil ediyorlar. Ya arkadaş gerçekten aranızdan biri de çıkıp demedi mi ya usta biz ne anlatıyoruz ya? Hadi hor görelim diyelim ki bunun bir alıcısı var. E ikinci maddemize geldiğimizde işler daha da boktanlaşıyor. Oyundaki boktan grafikler. Ya arkadaş biz iki bin yirmi üç yılındayız be abicim. Triple A bir oyunu çıkartacağınızı söylüyorsunuz. Bu paraları istediğiniz bir oyunda adam akıllı grafikler görmek istiyorum lan ben. Hayır PlayStation üç mü oynuyoruz anlamadım ki. Peki sadece bu mu? Değil kardeşim. Oyun bug'dan geçilmiyor. Dakika başı oyun donup kasıyor. Ne oluyoruz ya? İyice saçmaladınız artık. Arkadaşlar bu yaşadıklarım beş on saate sığdı, yanlış anlamayın. Üstelik çok daha fazlası var. O nasıl bir F P S'tir birader ya? Oyun otuz F P S'ten yukarı çıkmıyor. Kardeşim
Bethesda
diye kafa ütülüyorsunuz. Oyun otuz F P S'ten yukarı görmüyor. Ana şehire geldiğinde olay daha komik bir hal alıyor üstelik. Bir de bunun yükleme ekranları var. Sağda solda bir sorun yokmuş gibi lanse edenler var ya bir de. Ben onlara ölüp bitiyorum zaten. Ya arkadaş oyunda o kadar yükleme ekranı var ki Karakter götünü kaşısa <laughs> yükleme ekranı girecek. O derece. Şöyle özetleyeyim, gerisini siz düşünün. Bakın burada zerre abartma varsa iki gözüm önüme aksın ya. Bak bomboş. Bildiğin boşla bomboş bir gezegene gittim. Baktım hiçbir şey yok. Gemime geri döneyim dedim. <laughs> Geminin içine girmek için yükleme ekranı girdi. Geminin içine girdim, havalandırayım dedim. <laughs> Yine yükleme ekranı girdi. Uzaya geldim. Başka gezegene gideyim dedim. Yine yükleme ekranı girdi. E oğlum oynamıyor amına koyayım. Bak <laughs> oyundaki temel sorun ne biliyor musun? Starfield uzay oyunu değil mi? Yarrak uzay oyunu. Oğlum oyunda uzaya dair hiçbir şey yok la. Şimdi bak bak. Birisi de uzay oyunu yapıyoruz dediğinde ondan ne beklersiniz? Yani ilk bekleyeceğiniz şey ne olur? Tabii ki uzayda gezmek değil mi? Tamam. <laughs> Bu oyunda böyle bir şey yok işte.
NANI?
Tamamen kolpa üzerine kurulu. Gemi bildiğin süs eşyası oyunda. Uzayda gemiyle bir yere seyahat etme olayı tamamıyla kolpa. Olayı kotarma şekilleri de hızlı seyahat. Ya arkadaş, gemiyle bir gezegene iniş yapamıyorsun. Gezegene in diyorsun, sinematik giriyor o kadar. Bir güneş sistemindeki gezegenleri de gezemiyorsun üstelik. O da hızlı seyahatle gerçekleşiyor. Bak kandırmaca tam da burada dostlar. İyi dinleyin, anlayacaksınız. Adamlar demiş ki ulan biz bu uzay temalı oyunu nasıl yapalım? Bir akıllı çıkıp demiş ki
Öncelikle şimdiye kadar yapılmış en büyük haritalardan birini yapalım.
tamam hocam siz bilirsiniz.
Sonra oyun bütün haritayı renderlayamaz diye de bunları yükleme ekranlarına boğarız.
Ee?
Gezegenlere gitmek isteyenler de uzaya çıkarlar. Orası bir yükleme ekranı olur onlar için.
Ee sonra?
Hızlı seyahatlerle de haritada pardon gezegenlere seyahat ederler.
E hocam iyi de şimdi bunlar uzaya çıktı diyelim.
Evet canım.
Adamlar demez mi? Yok kro biz bu gemiyi süremiyoruz bile. Hiçbir şey yok bu sistemde.
Ha anladım. O zaman şöyle yapalım. Bu denyolar uzaya çıktı ya. Karşılarına bir iki tane böyle bir düşman gemisi koyalım. Onlar çatışsınlar. Hem böylelikle yükleme ekranında olduklarını da anlamazlar. Uzayda gezdiklerini sanırlar.
Vay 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 vallahi you are genius boss. <laughs> Ya şaka bir yana. Bu sistem ne biliyor musun? Hani internetin gittiğinde tarayıcıdan oynayabildiğin dinozor oyunu yok mu? Heh. O işte. Onda da yapmak istediğin şeyi beklerken zaman geçiriyorsun. Üstelik bunu yapan ilk firmada kendileri değil. Ubisoft'ta Assassin's Creed'de bunu yapıyor. Yükleme ekranı gelirken karakteri kontrol edebiliyorsun. O sürede de oyun yükleniyor. Üstelik bunu God of War'da yapmıştı. Diyarlar arasına giderken ihtiyaç duyulduğu için gittiğinizi düşünmüyordunuz herhalde. Başka diyar arka planda yüklenirken sen de diyarlar arasında yürürken yanındaki karakterin sohbetine katılıyordun. Ha Allah var, Starfield bunun daha teferruatlısını yapmış. Lakin arkadaş gemiye girerken de yükleme ekranı verme bir zahmet be. Geminin kontrolüne geçince uzaya çıkacağız. Orada veriyorsun yükleme ekranını zaten. Bir de bomboş bir gezegene gelmişim kardeşim. Neyin yükleme ekranı bu anasını satayım ya? Bomboş demişken başka bir mevzuya daha değineyim. Hikaye icabı oyunun bir yerinde bizim güneş sistemine gitmek zorunda kaldık. Ulan bir baktım dünya orada duruyor. Hoşuma gitti dedim dur bir gideyim. Ama bir baktım ki dünya bildiğimiz gibi değil. Yaşam son bulmuş, her taraf çöl. Dedim dur bir memlekete Diyarbakır'a <laughs> ineyim bir bakayım. Her yer toz toprak. Düz bir arazi. Sonra dedim bir de İstanbul'a gideyim. Belki orada bir şeyler vardır. Orası da toz toprak. Düz bir alan. Ya dostum bak şimdi. Oyunun bir yerinde bizim güneş sistemimize gidiyoruz. Hikaye gereği. Aptal değilsen fark edersin. Oğlum istisnasız her oyuncu gelip bu dünyaya bakacak. Hadi dünyadaki yaşam son buldu anladık da. Oğlum dünyadaki bütün yapılar nereye gitti lan? İnsan birkaç ünlü şehre yapı koyar en azından. Ama yok, koymamışlar. Ha bir iki deniyor gelip Diyecek.
Koymuşlar da sen görmemişsin.
Hemen onları da cevaplayayım. Götü boklu bir piramitle bir diğer götü boklu Empire State'i koymaktan bahsetmiyorum amına koyayım. Ne hikmetse sadece en bilinen iki üç yapıt ayakta kalmış, başka kalıntı yok. Bu mu lan gerçekten? Yani bunu mu savunuyorsunuz ciddi ciddi? Adamlar götü boklu iki yapı koyup bomboş bir araziyle konuyu kapatmışlar ve sen de buna okeysin öyle mi? Hakikaten eşek olunca semer vuran çok oluyor. Bu dünya meselesi değil arkadaşlar. Oyunda bunun gibi bir ton boş gezegen var. İçine bir iki tane küçük yer sıkıştırıp boş alanı dayamışlar. E bir uzay oyununda uzayda gezemiyoruz. Gittiğimizde gezegenlerin birçoğu böyle boş. Dolu gezegenlerde F P S yerlerde donmalar, kasmalar. Ne anladım bu işten lan ben? Diyorlar ki oyun beş on saat sonra açılıyor. Kusura bakmayın ama bir oyun beş on saat açılmıyorsa o saatten sonra da açılmasın artık, istemez. İyi vallahi bir oyunu almak için altmış yetmiş dolar para verecek çocuk. Bir de ilk beş on saatini sıkıla sıkıla geçirecek. Niye, ne gerek var? He, atlamadan şu ışık hızından bahsedelim. Tabii ki o da hızlı seyahat. Gideceğin yıldız sistemine tıklıyorsun. O seni oraya bir ışık hızı sinematiğiyle götürüyor. Eyvallah, bunu anlayabilirim. Lakin abicim en azından bir güneş sistemine gittiğimizde bıraksaydınız da o sistemdeki gezegenlere kendi gemimizle gidebilseydik ya. Oyunda Satürn'ün halkalarına bir gideyim de o taşları bir yakından göreyim dedim. Yakında da gözüküyor falan. Yok abi git git bitmiyor anasını satayım. En sonunda baktım olacak gibi değil, Allah kahretsin tamam istemiyorum deyip vazgeçtim. Şimdi birkaç akıllı
Ya abi gezegen büyük olduğu için yakında gözüküyor. Mesafe aslında çok uzak.
deyip engin birikimiyle bizi aydınlatacaktır tabii ki ama şöyle ki arkadaş bizim gemimiz ışık hızına çıkabiliyor lan. Bir zahmet bırakın da en azından güneş sisteminde gezebilecek bir hıza sahip olsun şu gemi ya. Teknoloji uçmuş gitmiş oyunda bugün bile Mars'a iki ayda gidiyorlar. Allahsızlar. Oyunda ışık hızını bulmuşlar kardeşim, yapmayın gözünüzü seveyim ya. Bakın dostlar, ben üç bin yetmiş gibi bir sistemle bile bu oyunu adam akıllı oynayamıyorsam bu oyunu kim oynayacak ya? Adam diyor ki
Modlar çıkmış abi. Eğer dört bin yetmişin varsa D L S S modunu indirip F P S'i iki katına çıkartabiliyorsun.
kardeşim ben para verip aldığım oyunda neden ekstra mod indirmek zorundayım ya? Ayrıca firmanın yapmadığını modçular yapıyorsa zaten bir yanlış yok mudur lan ortada? Bu nasıl bir rezillik? Bir de bu büyük yayıncılarla birlikte Bethesda seven toksik kitlenin bir bahanesi var. O tam bir komedi zaten. Adama diyorsun ki oyunda optimizasyon sıkıntısı var.
Bethesda oyunları öyle zaten be abi.
Yüz modellemeleri, vuruş hissiyatı, kötü grafikler, üç bin yetmiş ile otuz F P S veriyor.
E Bethesda oyunları öyle zaten be abi.
Senin kafanı sikeyim.
Bu ne oğlum? Böyle salakça bir argüman olabilir mi amına koyayım ya? yetmiş doları ben veriyorsam istiyorsa Hazreti Bethesda, Hazreti Rockstar olsun oğlum, ne fark eder? İkisini de götüne koyayım.
NANI?
Artık bu sikko influencerlar da can sıkmaya başladı. Parası yok diye torrentten indiren çocuğa hırsız diyorsun amına koyayım. Gerekirse bir ay köşeye para atıp sırf sen övdün diye bozuk oyunu alıyor o çocuk. Peki sen o çocuğa bu oyunun sıkıntılarından bahsetmeyip bu oyunu ona kakalayıp parasını hiç ederken sen ne oluyorsun peki? Ben söyleyeyim kardeşim, hırsız. Hırsız oğlu hırsız. Bir oyunu hatalarına rağmen beğenmek ayrıdır birader. Ama sen çıkıp da o oyunun hatalarından bahsetmeyip sadece iyi yanlarından bahsedip bu insanlara pazarlıyorsan işte benim gözümde asıl hırsız sen olursun. Sebebi şu. Bu çocuklar sizi niye takip ediyor? Çünkü adam var sizden oyunlar hakkında bir şeyler öğrenmek istiyor. Adam var sadece büyük çaplı oyunlar oynamak istiyor. Ve o büyük oyunlara siz erken erişim sağladığınız için sizden oyunla ilgili bilgi almak istiyorlar. Yoksa insanlar bizi niye izlesin oğlum? Kaşımızdan gözümüzden değil. Dolayısıyla köşeye attığı üç kuruş parayı çöp etmek istemiyor. Ve siz o insanları yanlış Bakın. Eksik bilgilendiriyorsunuz. Bu hastalık son birkaç yıldır devam ediyor. Daha doğrusu Elden Ring'le patladı desem daha doğru. Sırf bir oyunu çok beğendiniz diye o oyunun hatalarından bahsetmiyorsunuz. Tamam da kardeşim, zevk kişiye göre değişiyor. Sen bir oyunu sevdin diye başkası sevecek diye bir kaide yok ki. E sen niye oyunun eksik taraflarından bahsetmeyip adamın parasını hiç ediyorsun? Sonuçta adam senin ağzındaki söze güvenerek alıyor o oyunu. Sonra size salladıklarında da mağdur edebiyatı çekiyorsunuz anasını satayım. Arkadaş Elden Ring güzel bir oyun ama on üzerinden on değildi. Çünkü optimizasyon sorunları ve kamera açısı sorunları olan bir oyundu. Eğer bir oyun on üzerinden on ise o oyun kusursuzdur. Siz şu takındığınız hareketle ortada bir ölçek bırakmadınız. Artık hangi oyun ne kalitede ne olduğunu bilmiyoruz. Emin olamıyoruz. Oyunun bir diğer eksiği de vuruş hissiyatı. Arkadaş bu basite indirgenecek bir olay mı? Ben onu anlamadım. Skyrim'a da bu yüzden devam edememiştim. Vuruş hissiyatı çöktü çünkü. Ne hikmetse Elden Ring için parantez içinde saf oyun diye kıyamet koparanlar bu oyunun vuruş hissiyatına tek kelime etmiyor. Neymiş? Olay keşif hissiymiş. E benim için ana unsur eğlenmek, keşif hissiyatı değil. Benim için bir oyunda oynanış daha önemli. Ne olacak şimdi? Bu durumda kendinizle çelişmiş olmuyor musunuz? Yanlış anlaşılmasın. Elden Ring taş gibi oyun. Ama kitlesinde toksik çok. Lafım ona. Ayrıca tekrardan yanlış anlaşılmasın. Starfield kötü demiyorum. Bok gibi diyorum. <laughs> Neyse. <laughs> Neyse tamam. İşin özü şu. Bu oyun yılın oyununun yakınından bile geçmez dostlar. Bu sene üç tane aday var. Zelda, Baldur's Gate ve Spider-Man iki. O yüzden bu oyunla ilgili söyleyeceğim tek şey...
<laughs> Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.